Merhaba değerli aktüel severler, BİM Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki ürünlerimiz on sekiz Şubat Cuma itibariyle BİM mağazalarında satışta olacak. Aktüel videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. İlk ürünümüz paslanmaz süzgeç ve plastik bir ürün arkadaşlar. on yedi santimlik bir ürün. Ürün fiyatımız on dört lira doksan kuruş. E, Benante marka dikdörtgen ikili tabağımız var. on dokuz lira doksan kuruş. Yine Benante marka çerezliğimiz var. Dörtlü bir ürün. yirmi dört lira doksan kuruş. Oval tabağımız var. İkili otuz dört lira doksan kuruş. E, bu ürünlerin ayrıntılı videosu kanalımızda mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle çok amaçlı mutfak makasımız var. Bu ürün fiyatımız da yirmi iki lira elli kuruş. Yine Benante marka dikdörtgen tabağımız var. on yedi lira elli kuruş. Rakle bardaklarımız var. Kaktüs desenli iki yüz doksan cc. Ürün fiyatımız altı lira doksan kuruş. Yine Benante marka kaktüs desenli kahvaltı setimiz var. on bir parçadan oluşmakta. Hem yuvarlak hem kare olarak BİM mağazalarına gelecek. Ee, bu ürünümüzün de ayrıntılı videosu kanalımızda mevcut. Bakabilirsiniz. Ee, Chefs Pro ürünlerine geçelim arkadaşlar. Ee, şöyle Chefs Pro'dan kaçerol on altı santimlik bir ürünümüz var. Onu şu şekilde gösterelim. İç bölümü granit efektli. Hemen arka bölümünü de şu şekilde gösterelim. Ürün fiyatımız kırk dokuz lira doksan kuruş. Yine Chefs Pro'dan yirmi dört santimlik wok tavamız var. Onu da şu şekilde gösterelim. Arkasını da gösterelim arkadaşlar. Gayet şık ve güzel bir ürün. yirmi dört santim, ürün fiyatımız yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Chefs Pro'dan yine krep tavamız var. otuz iki santimlik bir ürün arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Ee, bunun da arka yüzeyi diğerleri gibi. Ee, ürün fiyatımız elli dokuz lira doksan kuruş. Şöyle sıvı sabunluklarımız var farklı renklerde. Ürün fiyatımız on dört lira doksan kuruş. Chefs markası tenceremiz var. Karnıyarık tenceresi yirmi altı santimlik bir ürün. E, ambalajlı olduğu için açamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, yirmi altı santimlik bir ürün. Ürün fiyatımız doksan dokuz lira doksan kuruş. Şöyle farklı renklerde oval tepsilerimiz var. Onları da sizlere gösterelim. Ürün fiyatımız on dokuz lira doksan kuruş. Lav marka saklama kabı setimiz var. Üçlü bir ürün. Şöyle ben ambalajından çıkardım, sizler için göstereyim. E, iki adet küçük. Şöyle gösterelim. E, bir adet de büyük mevcut arkadaşlar. E, ürün fiyatımız otuz dört lira doksan kuruş. Paşabahçe'den çay bardağımız var altılı. Ben bir tane numune çıkardım sizler için. Şu şekilde ambalajı var. Ürün fiyatımız kırk dört lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, ikili dekoratif fener ile devam edelim. Ürünümüz şu şekilde, ben ambalajından çıkardım. E, yanları vidalı gördüğünüz gibi, açmanız için vidalarını sökmeniz gerekiyor. E, ürün fiyatımız doksan dokuz lira doksan kuruş.
Amigurumi el örmesi kitlerimiz var arkadaşlar. İkili, onları da şu şekilde gösterelim. Ee, ürün fiyatımız yirmi dokuz lira doksan kuruş. Örgü aparat setimiz var. E, aşina olduğunuz ürünler arkadaşlar. Zaman zaman gelmekte bu ürünler. Bu ürün fiyatımız dokuz lira elli kuruş. E, silikon saplı tığ setimiz var. E, yedili bir ürün. Ürün fiyatımız on dokuz lira doksan kuruş. Şöyle plastik tığ kutumuz var. E, altıya yirmi santim ebatında küçük bir ürün. iki lira doksan kuruş. Çelik misinalı şişlerimiz var arkadaşlar. iki buçuktan altı numaraya kadar e, numaraları mevcut. Ürün fiyatımız dört lira doksan kuruş. Punç iğne setimiz var. Üçlü bir ürün. Bu ürün fiyatımız da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Casilda Home marka tek kişilik fitted çarşaflarımız var. Farklı renkleri de mevcut. Diğer renklerini de göstereyim arkadaşlar. Tek kişiliği ve çift kişiliği var. Bunlar da çift kişilik olanları. Ee, birkaç rengi mevcut arkadaşlar. Ee, tek kişilik otuz altı elli, çift kişilik kırk iki lira elli kuruş arkadaşlar. Tığ işi başlangıç seti, kanaviçe başlangıç seti, iğne oyası başlangıç seti, e, punç başlangıç seti. Hepsini şu şekilde gösterelim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle gösterelim. E, hepsinin fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. İkili punç kasnak setimiz var. Onu da şu şekilde gösterelim. Bu ürün fiyatımız da yirmi iki lira elli kuruş. E, metal dikiş kutu setimiz var. Şöyle farklı renklerde. E, içini de şu şekilde göstermek istiyorum. İçindeki ürünler de bu şekilde arkadaşlar. E, ürün fiyatımız yirmi dokuz lira doksan kuruş. Havlu etamin kitlerimiz var. E, büyük boyu var, küçük boyu var. Bu büyük boyu arkadaşlar. Bir de şu şekilde küçük boyu var. Küçük boy fiyatı on iki lira elli kuruş. Büyük boy on dokuz lira elli kuruş. Şekilli keçelerimiz var. Onları da şu şekilde gösterelim. E, keçe fiyatlarımız yedi lira doksan kuruş. İçinden elli adet çıkmakta. Şöyle düğme kutumuz var arkadaşlar. İçinden elli altı adet farklı renklerde düğme çıkmakta. Bu ürün fiyatımız dokuz lira doksan kuruş. Şiş kutumuz var. E, altı santime kırk santim uzunluğunda bir ürün. Plastik bir ürün. Ürün fiyatımız üç lira elli kuruş. Farklı desenlerde kanaviçe kitimiz var. Büyük boy. Şöyle desenlerini ben sizlere göstermek istiyorum. Bu ürün fiyatımız da on dokuz lira doksan kuruş. Tek kişilik desenli yorganımız var. Onu da şu şekilde gösterelim. E, iki farklı desen olarak geldi arkadaşlar. E, yüz elli beşe iki yüz on beş santim ebatında ürün fiyatımız yüz otuz dokuz lira.
Şöyle kapaklı saklama kutumuz var. on beş litrelik bir ürün. Onu da şu şekilde gösterelim arkadaşlar. E, bu ürün fiyatımız da on dokuz lira doksan kuruş. Farklı renklerde yumaklarımız var. Onları da şu şekilde gösterelim. Ee, birçok rengi mevcut. Ee, toplamda üç farklı yumağımız var arkadaşlar. Ee, Ören Bayan'dan Star Yumak üçlü yirmi dokuz lira doksan kuruş. Yine Ören Bayan'dan Favori Batik Yumak e, üçlü otuz dört doksan. Favori Yumak'ta yirmi dokuz lira doksan kuruş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bazı ürünlerin videolarını yapamadık, yetişmedi. E, bu sebeple kusura bakmayın. E, videomuz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.